Çiçek. Ben buldum. Önce ben buldum. Ay, ay. Ah. yeah. <laughs> Yağız annene bir sürpriz yapalım ama ne yapalım? Benim aklımda bebek var babacığım. Çok güneş var burada. Evet çok güneş var. Gözümü açamıyorum. Ben de gözümü açamıyorum. Çiçek toplayalım anneme. Çiçek toplamak çok güzel bir fikir. Yağız, çiçek olarak bunlar olur mu? Maya babacığım, ot bunlar, <laughs> ot. Bak baba bunlar. Evet, onlar ot. Hadi çiçek aramaya devam. <laughs> oh boy! No! Ah! İşte bu olabilir. <laughs> Babacığım böyle bir çiçek buldum. Ne? Bir sürü çiçek mi? Bakayım. <laughs> Bunlar yaprak. Çiçek değil ki. Aa yapmış. Hadi ayağa tamam. <laughs> Hey! <laughs> oh, ne? <me>! Oo. Oh. <laughs> çiçek. Ben buldum. Önce ben buldum. Hayır. Aa. Ben aldım. Babacığım burada <combined> da böyle çiçek var. Hadi dağıtalım. Evet, bir sürü sarı çiçek var. Annesine toplayacağız.

ya! Bu çiçekler çok güzel. Çok teşekkür ederim. Oy, ay ay. <laughs> yes, ben de seni luna parka götüreyim mi? Evet. Ca buca merhaba bilelim. Tuz yer gel alır. Evet, hadi gidelim.